Evet arkadaşlar, adım Esra Çilingir. Bugün size doğumda fetal sağlığın değerlendirilmesi konusunu anlatacağım. Yani NST konusu. Şimdi bebek hareketleri anne karnında 16-20. Haftalıkken hissediliyor. Fetal hareketler santral sinir sistemi tarafından düzenlendiği için önemli. Şimdi Cardiff yöntemimiz var. Bu Cardiff yöntemi gebe kadın her gün aynı saatte uzanıyor, oturuyor ve fetal hareketleri saymaya başlıyor. 10 hareket olana kadar devam ediyor. Hareketleri kaybeder. Gebe 1 saat içerisinde 10 hareketten daha az hareket ederse fetüsün hareketlerinde yavaşlama olduğu demektir. 10 hareketi yapması daha uzun aralıklarla oluyorsa bir sağlık kuruluşuna başvurması gerekiyor. Peki Sadosky yöntemi nedir? Bu yemekten 1 saat sonra kadın uzanıyor ya da sol yan yatarken fetal hareketlerin sayılması anlamına geliyor. Kadın 1 saat içinde 4 hareket hissetmeli. 1 saat içinde 4 hareket hissetmezse 1 saat monitörle fetal hareketler sayılır. Eğer her iki yöntemle de 3'ten az fetal hareket sayılırsa fetüsün sağlık durumunun değerlendirilmesi, ileri testler için sağlık kuruluşlarına başvurulması gerekir diyoruz. Peki fetal kalp hızının elektronik monitörle değerlendirilmesinde baktığımız zaman şimdi fetüsün hareket etmesi trasede fetal kalp atım hızının arttığını izleriz burada. Fetal kalp atım hızı otonom sinir sisteminin sempatik, parasempatik uyarıları tarafından düzenleniyor diyebiliriz. Şimdi fetüs otonom sinir sistemi gelişimini 32. haftadan sonra tamamlıyor. Şimdi riskli gebeliklerimizde biz 28. gebelik haftasından sonra NST uygulayabiliyoruz. 28 ve 32. gebelik haftaları arasında test uygulanırsa ne olması gerekiyor? En az 10 saniye süren 10 atım ve üzeri artış akselerasyon için yeterlidir diyebiliriz. Ama en uygun zaman bu NST çekimi için en uygun zaman 32. gestasyon hafta ve sonrasıdır diyebiliriz. Şimdi bir de bazal hız var. Bu bazal hız şimdi uterus kontraksiyonlar arasında veya kontraksiyon yokluğunda en az 10 dakikalık gözlem süresince deselerasyon ve akselerasyon göz önüne alınmaksızın saptanan baskın hıza biz bazal hız diyoruz. Kontraksiyonlar arasında veya periyodik değişiklikler arasında oluşan değişiklikler bazal kalp atım hızı olarak değerlendirilir diyebiliriz. Şimdi geçelim bazal hızı anladıysak. Şimdi baktığımız zaman şurada akselerasyonların, şurada göstereyim. Akselerasyonların ve deselerasyonların en yoğun olduğu kısma baktığımız zaman bu noktaların en çok değdiği düzlem bizim bazal hızımız olmuş oluyor diyebiliriz. Bak yine burada da akselerasyonlar, deselerasyonlar var. Bunlar üzerinden en çok noktanın değdiği düzlem bizim bazal hızımız olmuş oluyor. Şimdi varyabilite nedir? Bir dakikalık segmentte fetal kalp atımındaki değişiklik diyebiliriz.
Bu böyle aşağı yukarı zikzak çizgiler olabiliyor. Bir dakika içerisinde olacak. Biz buna varyabilite diyoruz. Şimdi varyabilitedeki değişiklikler artmışsa eğer biz 25 atımlık değişimler bekleriz. Trasede, NST'de. Eğer normal bir NST ise 6 ile 25 atımlık arasında değişmeli. 3-5 atımlık değişimler ise azalmış şekilde değerlendirilirken 2 atımdan daha düşük varyabilite yokluğu diyebiliriz. Normal varyabilite fetüsün sinir sistemi ve miyokard cevabının sağlıklı olduğunu gösterir. Bazal fetal kalp hızı 110-160 olmalı. Bunu da yine bilmeliyiz. 110-160 çok önemli bizim için bazal fetal kalp hızı. Şimdi bunu zaten demiştik. Ne dedik? 5'ten küçükse minimal varyabilite. İşte normal 6-25 artmışsa 25 üssüdür diyoruz. Böyle düz bir çizgi ise neredeyse varyabilite yoksa varyabilite kaybı diyoruz. İşte burada gösterilmiş örnekler varyabilite kaybı şunlar, bu varyabilite azlığı falan filan. Şimdi burada örneklerimiz var yine, bak varyabilite işte azlığı örnekleri gösterilmiş. Şimdi sinüzoidal patern. Peki ne bu? Fetal kalp ritmi paternindeki süre değişiklikleri sabittir. Bazal fetal kalp hızı 110-160 arasındadır. Şimdi varyabilitesi normal alan yok burada. Testere ağzına benzetiliyor. Şu şekilde bir ağız olmalı. 2 ile 5 kez olan sinüs dalgalarına benzer düzenli görülüyor. Genellikle bu neden olur peki? Sinüzoidal patern neden olur? Narkotik ilaçların etkisiyle oluşan benirk fetal hesap olarak cevap olarak çıkabiliyor. Yani narkotik ilaçlar, işte ne bileyim sigaraydı vesaire, bunlar da sinüzoidal patern çıkmış oluyor. Ağır fetal anemi, izoimmünizasyon, fetal maternal transfüzyon, dekolman plasenta, plasenta previa nedenleri olabiliyor diyebiliriz. Bunu da gösterelim. Dediğim gibi şurada şekilde görüyorsunuz. Şu şekilde testere ağzına benzer zikzaklar böyle böyle dalgalar olacak sinüzoidal paternde. Şimdi şöyle bazal varyabilite azalması ve kaybı çok çeşitli faktörlere bağlı olabiliyor. En tehlikelisi hipoksi ve asidozdur diyoruz. Şimdi normal fetüsün akut hipoksiye verdiği cevap nedir? Bradikardidir. Doğru mu? Akut hipoksi olursa bebekte bradikardi gelişir diyebiliriz özetle. Şimdi şöyle bradikardiye varyabilite kaybı eşlik ediyorsa miyokardiyal depresyon söz konusu. Doğumun direkt gerçekleşmesi gerekiyor. Bununla birlikte ilaçlar falan, narkotikler, alkol, işte bu gibi şeyler oluyorsa direkt doğumun hemen gerçekleşmesi gerekiyor.
Preterm fetüslerin parasempatik sistemi tam olgunlaşmadığı için varyabilite kaybı sıklıkla gözleniyor diyebiliriz. Preterm bebeklerde varyabilite kaybı olabiliyor. Taşikardi, şimdi bunu yine bahsedeceğiz taşikardiden ama yüksek yani 160 üssü taşikardi, normali bu. Bradikardi ise 110 atım aşağısı ise bradikardi olmuş oluyor. Şimdi fetüs uykudayken, prematürken beyin ve kalp anomalileri, sedatif ve parasempatik ilaçlar varyabiliteyi azaltıyorken kordon komplikasyonları, kafa içi basıncının artması, uteroplasental yetmezlik durumlarında artan fetüs hareketleri varyabiliteyi ne yapıyor? Arttırıyor diyebiliriz. Deriz. Peki fetal taşikardi nedir? Az önce söylemiştim. Bazal kalp hızının dakikada 160 atım üzerinde olmasına fetal taşikardi diyoruz. Fetal kalp atım hızı 10 dakikadan daha uzun sürede 160 atım ve daha üstü ise bu nedir diyoruz? Fetal taşikardi. Bunların peki nedenleri nelerdir? İşte prematüre, maternal ateş, maternal dehidratasyon, hipovolemiye neden olan fetal kanama ve hipoksi, bebekte hipoksi, fetal enfeksiyon, fetal anemi, fetal kalp yetmezliği nedir? Taşikardinin nedenleri olabilir diyoruz. Ritodrin ve epinefrini de unutmayalım. Bu kullanımda taşikardiyi arttırabilir. Şimdi gösterelim taşikardiyi. Bakın burada resimde çok belli olmayabilir ama şurası 150 sanırsam 150 olduğu için 160 üssü tam okuyamıyorum ama 160 olması gerekiyor buranın. O zaman bu taşikardi olabilir diyoruz. Grafikten yorumlarsak bu şekilde. Bakın yine burada 110-160 olması gerekiyor ama burada 180 atımda gördüğünüz gibi. Bu da yine nedir? Taşikardidir. Bakın yine 180 örneğimiz taşikardi diyebiliriz. Peki fetal bradikardi nedir? Bazal kalp atım hızının 10 dakikadan daha uzun sürede 110 atım altında seyretmesidir diyoruz. Şimdi fetal oksijenlenmenin yetersizliğine bağlı olarak gelişebiliyor. Beta blokörler tarafından meydana gelebiliyor. İşte diazepam, meperidin, işte asfiksi ve aritmiden de neden olabiliyor. Maternal hipotansiyondan, maternal pozisyondan, umbilikal korda baskıdan gerçekleşebiliyor. Hipotiroidizm var bunda. Taşikardide hipertiroidizm vardı, unutmayalım. Bradikardilerde varyabilite normalse ve akselerasyon da mevcutsa fetal sıkıntı gözlenmiyor. Yani varyabilite normalse ve bradikardi ise bir sıkıntı yok. İşte taşikardi ise ve varyabilite varsa bir sıkıntı yok. Asıl varyabilite yokluğunda bir sıkıntı vardır. Varyabilite yoksa o zaman korkabiliriz.
Diyebiliriz. Bak burada da demişiz şiddetli bradikardilerde bile varyabilite iyi, deselerasyon yoksa prognoz iyidir diyebiliyoruz. Bakın bradikardi burada 90, 90'ın altına düşmüş, 60 ile 90 arasında, bu da bradikardi nedenidir diyoruz. Bakın 80, 80'e düşmüş. O yüzden bradikardidir diyebiliriz. Peki akselerasyon, deselerasyona gelelim. Şimdi akselerasyon nedir? Fetal kalp hızındaki en az 15 atımlık ve en az 15 saniye süren artışlara biz ne diyoruz? Akselerasyon diyoruz. Anne karnında hareket ederken FKH artıyor. Sakinleştiğinde normal hale dönüyor deriz. Şimdi akselerasyonu gösterelim şurada. 110 atım, bak bazal hızım benim 110 atımken bir anda 150'ye çıkıyor. Ne oldu? O en az 15 atımdan yükselmeler oldu. Doğru mu? 110'dan 150'ye çıktı. 20 atım var burada. O zaman akselerasyondur diyebiliriz kesinlikle. Evet, burada örneklerini görüyorsunuz. Şu şekilde şurası akselerasyon. Bakın şurada bazal hızımız 140, 160'a kadar atım var. Akselerasyon. Yine burada akselerasyon diyebiliriz. Gelelim deselerasyona. Şimdi fetal kalp hızında görülen geçici ve kısa süreli olan yavaşlamadır diyebiliriz. 15-20 atımlık düşüşlerdir diyoruz deselerasyon için. İstemediğimiz bir şey. Evet, 140 iken bakın 140'tan 120'ye kadar neredeyse iniş yapmış. Bu da deselerasyon olarak görülüyor. Evet, burada örneğini göstereyim size atlamadan. Şurada bazal hızımız görülürken bazal hızdan bakın ne kadar bir düşüş meydana gelmiş. Bu da deselerasyon örneğidir diyebiliriz. Peki burada örnek vermiş. Şöyle şundan bahsedeyim. Erken deselerasyonun genelde hani nedeni tamam mıdır? Temel nedeni diyelim. Hani diğer nedenler de var fakat temel nedeni fetal baş basısı erken deselerasyonda, geç deselerasyonda uteroplasental yetmezlik diyebiliriz. Değişken deselerasyona geleceğiz ama burada bir özetlemişiz. Kord kompresyonu, uzamış deselerasyon ise uteroplasental yetmezlik diyebiliriz. Şimdi taşisistol var. Taşisistol şu, kısaca söyleyeceksek 10 dakikada 6 ya da daha fazla kontraksiyon diyoruz. 2 dakikada uzun süren kontraksiyon hipertonüs olarak görülmüş oluyor. Burada gösterilmiş 2 dakikadan uzun süren kontraksiyonlarımız mevcut. Bu taşisistol diyoruz. Şimdi 4 tip deselerasyon var. Bunlar neler? Erken, geç, varyabilite ve uzamış. Şimdi bakalım. Şimdi bunlardan bahsedelim. Erken deselerasyon ne? Fetal kalp hızındaki yavaşlama uterus kontraksiyonları ile aynı zamanda ve hemen öncesinde başlıyorsa deselerasyon başlangıcından en düşük seviye 30 saniye ve üzerine ulaşıyor diyebiliriz.
Şimdi fetal kalp hızı kontraksiyon bitmeden normal hızına dönüyor. Şimdi şöyle burada erken deselerasyonda simetrik olması önemli. Şöyle hani ters ayna görüntüsü mevcut burada. Önemli olan buradan anlayabiliriz. Erken deselerasyonun ters ayna görüntüsü olduğunu göreceğiz. Şimdi örnekte de göstereceğim ama peki neden olur bu erken deselerasyon? Fetal baş basısı altında bırakan başlıca durumlar. Zaten başlıca nedenine ben fetal baş basısı söylemiştim. Pelvik uyuşmazlık, işte servikse basınç, servikse bası, fetal iniş, servikal muayene, forceps ve vakum uygulanması yine nedir? Erken deselerasyonun nedenidir diyoruz. Şimdi erken deselerasyon dediğim gibi ters ayna görüntüsü var. Bakın aynı şeyde simetrik kontraksiyonla kalp atım hızı nedir? Simetriktir diyoruz. Yine bakın burada simetrikler mevcut. Şöyle şöyle gösterelim simetrik. Evet, bunlar örneklerimiz. Bakın simetrik görüntüler mevcut. Şu şekilde kontraksiyonla fetal kalp hızının simetrik olduğu görülüyor. Peki geç deselerasyon nedir? Fetal kalp hızındaki yavaşlama uterus kontraksiyonlarının zirveye ulaştığı zaman ve sonrasında başlıyor. Bu süre yaklaşık kontraksiyonun başlangıcından 20-30 saniye sonradır. Peki geç deselerasyon neden olur? Uteroplasental yetmezlik olabilir. Zaten bunun temel nedeni bu demiştik biz. Uteroplasental yetmezlik. Fetal asitoza neden olabileceği için bu geç deselerasyon bizim için en tehlikeli deselerasyon örneğidir diyebiliriz. Peki neden olur? Şimdi ablasyo plasenta, işte ne bileyim bu taşisistol, plasenta previa, sigara tüketimi, kardiyak durumlar, hipertansif hastalıklar, preeklemsi gibi durumlarda geç deselerasyon ortaya çıkabiliyor deriz. Şimdi geç deselerasyonu gösterelim. Bakın burada kontraksiyon başlamış. Kontraksiyonun yarısına geldiğinde ne yapmış? Fetal kalp hızı başlamış. Yani geç başlamış. Doğru mu? Bak bu başlamış bitiriyorken ne yapmış? Fetal kalp hızı başlamış. Yani bu simetrik değil gördüğünüz gibi. Bu o zaman geç deselerasyon diyebiliriz. Yine örnekleri var. Bakın simetrik değil. Baktığımız zaman başladığında başlamamış yani. Böyle de şey yapabiliriz. Örneklerimiz bunlar. Çoğaltabiliriz örneklerimizi. Bakın burada yine göstereyim. Bu başlamış. Bakın başlangıç noktası kontraksiyonun başladığı noktaya baktığımız zaman simetrik değil. O zaman bu geç deselerasyondur diyebiliriz.
Peki değişken deselerasyon nedir? Şimdi fetal kalp hızındaki yavaşlamalar ile uterin kontraksiyonlar arasındaki ilişki olmadığı deselerasyon şeklidir. Şimdi değişken deselerasyon doğru mu? Arasında bir ilişki yok. Birbirlerinin arasında bir ilişki yok. Şimdi çoğunlukla umbilikal kord kısmen veya tamamen kompresyona uğramış olabilir. Yine bunun biz temel nedeninin umbilikal korddan dolayı olduğunu söylemiştik. Kord sıkışması, yani kordla alakalı genel çoğu şey aslında değişken deselerasyonla alakalı. Kord sıkışması, kord prolapsusu, kord dolanması, kord düğümlenmesi gibi diyebiliriz. Şimdi bunun da örneğini hemen göstereyim. Bakın burada kontraksiyonumuza bakıyoruz. Fetal kalp hızına bakıyoruz. Hiç alakası olmayan bir traje. Şimdi gösterdiğimiz zaman bakın burada çok bağımsız değil mi? Bu işte değişken deselerasyon olarak gösterilmiş oluyor. Yine şurada da örneğimizde görüyoruz değil mi? Hiç alakası olmayan bir simetri yok. O yüzden bu değişken deselerasyon olmuş oluyor. Şimdi uzamış deselerasyon peki nedir? 15 atım veya daha fazla düştüğü zaman. Şimdi bazal fetal kalp hızı 15 atım ya da daha fazla düştüğünde 2-10 dakika arasında sürmekte. Şimdi bu uzamış deselerasyon daha uzun sürüyor. 2-10 dakika arasında sürüyor. Bunun da temel nedeninin kordon basısı olduğunu söylemiştik. İşte maternal hipotansiyon, maternal taşikardi, maternal fetal perfüzyon geçici olarak kesintiye uğramış oluyor. Uzamış deselerasyonda da yine bunların da gösterelim size. Uzamış deselerasyonun şöyle. Bakın uzamış deselerasyon şurada görülüyor. Bakın uzamış deselerasyonlar mevcut tablomuzda. İşte yine burada bir değişken uzamış deselerasyon mevcut. Bakın burada 2 ile 10 dakika arasında sürecek bir deselerasyon mevcut. Bu da yine uzamış deselerasyon olarak geçiyor. Evet. Bunlar örneklerimiz. Evet, bu şekilde. Benim anlatacaklarım bunlar. <laughs> Umarım anlamışsınızdır.